Antalya Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Merkez Aşevi ile Alanya Aşevi 2020 yılında toplam 683 748 kişilik yemek dağıtımı gerçekleştirdi. Gıda mühendisleri kontrolünde aşevinde pişen yemekler ihtiyaç sahiplerinin sofrasına ulaştırıldı. Aşevlerinden günlük ortalama 1550 kişilik sıcak yemek desteği veriliyor. Büyükşehir Belediyesi Mobil Aşevi'nde 24 Ocak'ta Elazığ'da ve 30 Ekim'de İzmir'de meydana gelen depremlerin ardından afet bölgelerinde hizmet vererek depremzedelere sıcak yemek dağıtımı yaptı. 5000 kişilik sıcak yemek çıkarma kapasitesine sahip Mobil Aşevi afet bölgelerinde vatandaşlara sıcak yemek hizmeti vermişti. Büyükşehir Belediyesi pandemi döneminde sağlık çalışanlarını da unutmadı. Aşevinde hazırlanan aşureler pandemi nedeniyle gece gündüz büyük bir özveriyle görev yapan sağlık çalışanlarına ikram edildi. Büyükşehir Belediyesi'nin kış aylarında yaşamlarını sokakta sürdüren evsiz vatandaşları misafir ettiği bir mekana da aşevinden yemek yardımı yapmaya devam ediyor.